Bu mesajı bulmanız bir tesadüf değil. Bu içinizde, derinlerde uyuyan enerjinin hazır olduğuna işarettir. İçinizde her zaman bir rahatsızlık olduğu hissini biliyorsunuz. Sanki daha büyük bir şey sizi bekliyor, sanki gerçek potansiyelinizin sadece bir kısmını yaşıyorsunuz. İşte bu yüzden şu anda buradasınız. Evren her parçamızda kesin bir düzende işler. Anlam veremediğiniz bir zamanda olağanüstü bir şey oluyor. Gerçekliğinizi algılama şeklinizi kökten değiştirecek bir gerçeği keşfetmek üzeresiniz. Bu gerçek, hayatınızın her yönünü, sağlığınızı, ilişkilerinizi, maddi gerçekliğinizi değiştirme gücüne sahip. Ancak bu gerçeği açıklamadan önce size bir uyarı yapmam gerekiyor. Paylaşmam gereken şeyi fark ettiğinizde geri dönüş olmayacak, eski bahanelerin arkasına saklanamayacaksınız. Bu sorumluluğu görmezden gelemezsiniz. Hazır mısınız? Çünkü çoğu insanın konfor alanlarında uyumayı tercih etmesinin bir nedeni var. Çoğu insanın sıradan olanın güvenliğini, olağanüstü olanın bilinmezliğine tercih etmesinin bir nedeni var. Ama siz, siz farklısınız, içinizdeki bir şey bunu zaten biliyordu, değil mi? İçinizdeki bir şey, bu anın, bu kelimelerle olan bu şans eseri karşılaşmanın aslında yolculuğunuzda önemli bir dönüm noktası olduğunu fark etmişti. Ve işte şimdi buradasınız. Kuantum alanı bu mesajı size getirmek için bir araya geldi. Bir seçim yapmanız gerekiyor. Bu videoyu şimdi kapatıp normal hayatınıza dönebilirsiniz. Eski yaşamınıza geri dönebilirsiniz. Kalıplarınızın otomatik pilotunda yaşamaya devam edebilirsiniz. Ya da gerçek potansiyelinize doğru ilk adımı atmayı seçebilirsiniz. Önümüzdeki dakikalarda bir bilinçli yaratıcı olarak deneyiminizi nasıl kontrol altına alacağınızı, sizi geride tutan sınırlamaların ötesine nasıl geçeceğinizi öğreneceksiniz. Beyninizi ve bedeninizi tamamen yeni bir gerçeklik yaratmak için dikkatlice yeniden nasıl programlayacağınızı öğreneceksiniz. İzlemeye devam edin. Çünkü hayatınız sonsuza dek değişmek üzere. Çoğu insan sonsuz bir rüyanın içinde yaşıyor. Her gün, önceki gün sahip oldukları aynı endişelerle, aynı duygusal kalıplarla bağlantı kuruyorlar. Bir an düşünün, bu sabah kaç kez dünün aynı sorunlarını düşündünüz? Gelecek hakkında aynı korkuyu hissettiğiniz kaç kez oldu? Beyniniz günde altmış ila yetmiş bin düşünce işliyor ve bu düşüncelerin yüzde doksanı önceki günün, bir önceki haftanın aynı düşünceleri. Çoğu insanın beyni ve bedeni bu şekilde programlanmış durumda. Geçmişe bağlı kalmaya devam ediyoruz. Geleceği de aynı şekilde tekrar tekrar yaratıyoruz. Bunu yaptığımızın farkında bile olmadan.
Ancak işte bilimin yeni anlamaya başladığı devrim niteliğinde bir gerçek, beyniniz, dış dünyanızda olup bitenler ile iç dünyanızda olup bitenler arasındaki farkı bilmez. Beyniniz için bu gerçeklik her hücrenize iletilir. Beyniniz için düşünceleriniz gerçektir. Sizi strese sokan bir şeyi düşündüğünüzde vücudunuz kortizol üretir. Sizi mutlu eden bir şeyi düşündüğünüzde vücudunuz dopamin ve serotonin salgılar. Ve işte anahtar. Her düşüncenizde beyninizde belirli bir sinir devresini harekete geçirirsiniz. Her duyguyu hissettiğinizde bir kimyasal reaksiyon zinciri tetiklenir. Aynı düşünce ve duyguları tekrar tekrar yeniden kablolayarak, vücudunuzun o duyguyu kimliğinizle karıştırmaya başlamasına yol açacak kadar tanıdık bir kimyasal imza yaratırsınız. İşte bu yüzden değişim zor görünüyor. Çünkü sadece bir zihinsel alışkanlığı değiştirmeye çalışmıyoruz, yıllardır beslediğimiz kimyasal bir kimliği değiştirmeye çalışıyoruz. Ancak işte olağanüstü haber. Beyninizin ve bedeninizin aynı kalmaya şartlanmış olmasına rağmen, onları yeniden düzenleme, dönüştürme kapasitesine sahipsiniz. Yeni bir şey öğrendiğiniz her an, farklı bir düşünce düşündüğünüz her an, yeni bir duygusal tepki seçtiğiniz her an, beyninizi kelimenin tam anlamıyla yeniden yaratıyorsunuz ve beyniniz değiştikçe hayatınız değişiyor. Ancak değişimi gerçekleştirmek için çok az kişinin yapmaya istekli olduğu bir şeyi yapmanız gerekir. Bilinçsiz düşüncelerinizin daha fazla farkında olmanız gerekir. Otomatik duygusal durumlarınızın daha fazla farkında olmanız gerekir. Kendi zihninizin bir gözlemcisi olmalısınız. Çünkü düşüncelerinizi izlemeye başladığınız anda, duygusal kalıplarınızı bir tanık olarak izlemeye başlarsınız. Artık onlarla özdeşleşmek yerine, aranızda bir ayrım yaratırsınız. Bu ayrım, kim olduğunuz ve yaşamınızı kontrol eden otomatik programlar arasında bir boşluk yaratır. İşte bu boşlukta, uyaran ile tepki arasındaki bu küçük duraklamada tüm dönüşüm gücünüz yatar. Bu bilinç anında, farklı seçimler yapmaya başlayabilirsiniz. Yeni düşünceler düşünmeye başlayabilirsiniz. Vücudunuzun genetik kodunu yeniden yazmaya başlayabilirsiniz. Şimdi, düşüncelerinizin ve duygularınızın gerçekliğinizi nasıl yarattığını anladığınıza göre, bir sonraki adıma geçelim. Bu bir sonraki adım o kadar derin, o kadar dönüştürücüdür ki kim olduğunuz algınızı tamamen değiştirecektir. Neden bu kadar çok zor an yaşamak zorunda olduğunuzu hiç merak ettiniz mi?
Bunun sebebi, zihninizin sürekli olarak geçmiş anılar ile gelecekle ilgili endişeler arasında gidip gelmesidir. Çünkü hikayenin ürettiği duygulara bağımlı hale geldiniz. Evet, bağımlı oldunuz. Vücudunuz, bu tanıdık kimyasallara o kadar bağımlı hale geldi ki, ister kaygı, ister korku, ister öfke olsun, daha fazlasını istiyor. Günlük duygusal bağımlılığınızı beslemeyen bir şey yapmaya çalıştığınızda, bedeniniz isyan etmeye başlar. Rahatsız olursunuz, huzursuz olursunuz, endişelenirsiniz. İşte bu, bedeninizin tanıdık hisleri istemesidir. Ancak, antik ustaların her zaman bildiği ve modern bilimin nihayet anlamaya başladığı sır şudur: bu kesin an, dönüşümün gerçekleşebileceği tek yerdir. Geçmişte değil, çünkü o sadece bir anı. Gelecekte de değil, çünkü o sadece bir beklenti. Ama burada, tam şu anda, gerçekten mevcut olduğunuzda, tamamen bilinçli olduğunuzda olağanüstü bir şey olur. Sürekli konuşan, yargılayan, karşılaştıran, şikayet eden o iç ses kaybolur. Ve devrim niteliğinde bir şey keşfedersiniz, siz düşünceleriniz değilsiniz, duygularınız değilsiniz, bedeniniz değilsiniz. Bunların hepsini gözlemleyen sizsiniz. Bu gerçeği fark ettiğinizde, insanın sahip olduğu en güçlü yeteneği ortaya çıkarırsınız, cevaplarınızı otomatik olarak tepki vermek yerine seçme gücüdür. Stresli bir duruma tepki verdiğinizde ve daha sonra daha farklı davranabilmeyi dilediğiniz zamanlar oldu mu? Duygularınızın kontrolü ele geçirdiği ve sonrasında pişmanlık duyduğunuz anlar oldu mu? Bu, koşullandırılmış programlarınızdan tepki verdiğiniz için olur. Ancak bilinçli olduğunuzda, uyaran ve tepki arasında bir alan yaratırsınız. Ve bu alanda, bu netlik anında, farklı bir yanıt seçme gücünüz olur. İşte sihrin gerçekleştiği yer burasıdır. Bu, geçmişin sınırlayıcı kalıplarından kurtulmaya başladığınız, daha yüksek bilinç seviyelerine ulaşmaya başladığınız yerdir. Bu noktada, dönüşümün en derin seviyelerine ulaşabilir ve hayatınıza yeni bir ifade biçimi kazandırabilirsiniz. Ama bunu yapmak için radikal bir şey yapmanız gerekir, her gün eski benliğinizden vazgeçmeniz gerekir. Eski inançlarınızdan, eski kalıplarınızdan ve eski kimliğinizden vazgeçmeniz gerekir. Çünkü ancak o zaman kim olduğunuzu keşfedebilirsiniz. Kim olduğunuzu bırakmaya hazır olduğunuzda, gerçek benliğiniz ortaya çıkar. Ve kim olduğunuz, kabul ettiğiniz her sınırlamadan çok daha güçlüdür. Şimdi size büyüleyici bir şey göstermek istiyorum.
Dönüşümün, varlığınızın en temel seviyesinde nasıl gerçekleştiğini tamamen değiştirecek bir şey. Bilim, hissettiğiniz her düşüncenin ve duygunun belirli bir elektromanyetik imza ürettiğini keşfetti. Kalbinizin oluşturduğu elektromanyetik alan, beyninizinkinden beş bin kat daha güçlüdür. Ve bu alan, fiziksel bedeninizin çok ötesine uzanır. Çevrenizdeki her şeyle ve herkesle etkileşime girer. Hiçbir odaya girdiğinizde ağır bir enerji hissettiğiniz veya birinin varlığıyla ortamın tamamen değiştiği oldu mu? Bu bir hayal ürünü değil, bu saf bilim. Stresli, endişeli veya korku dolu olduğunuzda, kalbiniz kaotik ve düzensiz bir desen yayar. Bu desen, vücudunuzdaki her hücreyi, her organı ve her sistemi etkiler. Ancak şükran, sevgi, ilham gibi daha yüksek duygusal hallerle uyum içinde olduğunuzda, kalbiniz tamamen farklı, uyumlu, senkronize ve güçlü bir desen yayar. Bilim insanları D N A'nın çevresinden aldığı sinyallere göre ifadesini değiştirebildiğini keşfetti. Ve D N A'nın en önemli çevresi nedir biliyor musunuz? Düşüncelerinizin ve duygularınızın içsel durumu. İçsel durumunuzu değiştirdiğinizde, D N A'nızla adeta konuşuyorsunuz, bedeninize yeni talimatlar gönderiyorsunuz. Bu yüzden bazı seminerlerimizde hastalıkların anında iyileştiğine şahit oluyoruz. Çünkü içsel durumunuzu değiştirdiğinizde, biyolojinizi de değiştiriyorsunuz. Bedeninizi canlı bir kimya laboratuvarı gibi düşünün. Sahip olduğunuz her düşünce, hissettiğiniz her duygu, belirli moleküllerin üretimini tetikler. Stres altındayken kortizol ve adrenalin üretirsiniz. Mutluyken endorfin ve serotonin salgılarsınız. Ve işte kilit nokta. Bedeniniz, düzenli olarak ürettiğiniz kimyasallara bağımlı hale gelir. Bu nedenle, depresyondaki insanlar sadece neşelenemez. Kaygılı insanlar yalnızca rahatlayamaz. Ancak siz, yüksek hallerin kimyasallarına bilinçli bir şekilde bağımlı hale gelebilirsiniz. Bu, yalnızca meditasyon pratiğiyle mümkündür. Zihninizi sakinleştirdiğinizde, beyninizin sinir devrelerini yeniden kablolamaya ve yeniden inşa etmeye başlarsınız. Bunu, beyninizin yazılımını güncellemek gibi düşünün. Ve bunu ne kadar çok uygularsanız, o kadar çok olur. Bu yüksek hallerde ne kadar çok zaman geçirirseniz, bedeniniz bu yeni hali o kadar çok hatırlamaya başlar. Bir gün gelir ki bu yeni hal, sizin başlangıç noktanız olur. Artık normaliniz budur. Sıradan insanlar, bu şekilde olağanüstü hale gelirler. Şansa ya da şansa bağlı olarak değil, bu prensiplerin bilinçli ve sürekli uygulanmasıyla. Ve en iyi yanı, sonuçları görmek için yıllarca beklemek zorunda olmamanızdır.
Bedeniniz o kadar uyumlu ve duyarlıdır ki birkaç gün, hatta bazen saatler içinde değişiklikler yaşamaya başlayabilirsiniz. Değişim, bir gecede gerçekleşen bir olay değil, sürekli bir süreçtir. Her an, her nefes, her düşünce bu dönüşüm sürecinin bir parçasıdır. Bu, güne nasıl başladığınızla başlar. Sabahın ilk saatleri, dış dünyanın talepleri başlamadan, telefonunuz çalmadan ya da endişeleriniz devreye girmeden önce en güçlü anınızdır. Beyin dalgalarınızın doğal olarak daha yavaş olduğu, bilinçaltınıza doğrudan erişiminiz olduğu o an. Uyandığınızda yapmanız gereken ilk şey hiçbir şey yapmamaktır. Otomatik düşüncelerinizin sizi her zamanki kalıplara çekmeye çalıştığını fark edin. Ancak bu düşüncelere tepki vermek yerine, bir farkındalık haliyle oturun. Sessizce nefes almayı seçin. Nefes, sizi şimdiki ana bağlayan bir çapa gibidir. Her bilinçli nefes, sinir sisteminizi yeniden programlama fırsatıdır. Nefesinize odaklandığınızda, dikkatinizi kalbinize yönlendirin. Burada, göğsünüzün merkezindeki enerji merkezinde yüksek bir duygu geliştirmeye başlayın. Bu duygu şükran, sevgi, sevinç ya da huzur olabilir. Sizi en çok etkileyen duyguyu seçin. Ancak bu duyguyu sadece düşünmek yeterli değildir, onu tamamen hissetmeniz gerekir. Eğer şükranı seçtiyseniz, gerçekten minnettar olduğunuz bir şey düşünün. Basit bir şey değil, yüreğinize dokunan bir şey. Bu hissi içinizde büyütün, tüm bedeninizi sarmasına izin verin. Ardından, gelecekte olmak istediğiniz hali görselleştirin. Ama bunu uzak bir hayal gibi değil, sanki şu anda yaşıyormuş gibi yapın. Detayları görün, sesleri duyun, tüm duyularınızı kullanarak bu gerçekliğin içinde olun. Beyniniz, hayal ettikleriniz ile gerçek arasında bir ayrım yapmaz. Bu yüksek hali yeterince uzun süre koruduğunuzda, bedeniniz bu yeni gerçekliği kabul etmeye başlar. on beş, yirmi ya da otuz dakika boyunca bu duyguyu sürdürün. Zihniniz başka yerlere kayarsa, endişelenmeyin, bu normaldir. Dikkatinizi nazikçe nefesinize ve hissettiğiniz yüksek duygulara geri getirin. Her sabah bu pratiği yapın, hiçbir gün atlamayın. Gün boyunca, eski kalıpların geri geldiğini fark ettiğinizde veya mevcut gerçekliğinizin sizi geri çekmeye çalıştığını hissettiğinizde durun. Sabah geliştirdiğiniz o enerjik hali hatırlayın ve bilinçli olarak geri dönün. Çünkü gerçek dönüşüm sadece meditasyon sırasında değil, gün boyunca bu yüksek hali sürdürme yeteneğinizle gelir. Bir süre sonra, bu pratiği sürdürdüğünüzde, hayatınızdaki değişimleri fark etmeye başlayacaksınız.
Daha önce sizi tetikleyen durumlar artık size uzak görünecek. Eskiden üstesinden gelinemez gibi görünen sorunlar, büyüme fırsatlarına dönüşecek. Artık dünyaya yepyeni bir bilinç seviyesinden bakıyor olacaksınız. Ama burada asıl zorluk başlar, dünya çevrenizde aynı frekansta işlemeye devam edecek. Etrafınızdaki insanlar eski alışkanlıklarını sürdürecek ve dönüşümünüzle uyum sağlamayanlar sizi eski kalıplarınıza geri çekmeye çalışabilir. Bu, tamamen normaldir ve bu sürecin bir parçasıdır. Çünkü enerjinizi yükselttiğinizde ve frekansınızı değiştirdiğinizde, artık bazı insanlar ve durumlarla aynı rezonansı paylaşmazsınız. Bu ilk başta korkutucu olabilir. Yalnızlık hissedebilirsiniz. Tanıdık olana geri dönmek isteyebilirsiniz. Ancak bu, kayıp değil, kazançtır. Yeni titreşiminize uyum sağlayan insanlar ve fırsatlar hayatınıza girmeye başlayacaktır. Gerçek dönüşümün sırrı, bilinmeyene bağımlı olmaktır. Çoğu insan, tanıdık olana bağımlıdır. Acı veren bir durumda olsalar bile, en azından ne bekleyeceklerini bildikleri için orada kalmayı seçerler. Ama siz, siz farklısınız. Siz, olasılıklara bağımlı olmayı seçiyorsunuz. Büyüme potansiyelinize bağımlı oluyorsunuz. Her meditasyon yaptığınızda, enerjinizi her yükselttiğinizde, her yeni bir yanıt seçtiğinizde, dönüşümün kimyasına bağımlı oluyorsunuz. Ve bunu ne kadar çok uygularsanız, o kadar doğal hale gelir. Önceden çaba gibi gelen şeyler artık kolayca akmaya başlar. Daha önce imkansız gibi görünen şeyler artık kaçınılmaz hale gelir. Çünkü artık sadece bir şeyleri değiştirmeye çalışmıyorsunuz, siz tamamen yeni bir insan oluyorsunuz. Bu yeni gerçeklik, yalnızca olmak durumuna geçtiğinizde ortaya çıkar. Artık sadece dışarıdan bir şeyler yaparak değil, tamamen olma haliyle evrene yanıt veriyorsunuz. Kuantum alanında her şey enerjidir ve bilgiyle doludur. Düşünceleriniz ve duygularınız bu alanla sürekli etkileşim halindedir. Her meditasyon sırasında, yeni bir bilinç seviyesine uyumlandığınızda, bir mıknatıs gibi yeni olasılıkları kendinize çekersiniz. Çünkü dönüşüm, yalnızca enerjinizi değiştirdiğinizde mümkündür. Kendinizi daha önce aşina olmadığınız bir titreşimle uyumlu hale getirdiğinizde, hayatınızda inanılmaz eşzamanlılıklar ve fırsatlar ortaya çıkar. Bu yolculuğun sonunda, yalnızca dışsal değişimler değil, derin bir içsel dönüşüm yaşayacaksınız. Gerçek başarı, yeni bir insan haline geldiğinizde ve bunu doğal bir şekilde yaptığınızda ortaya çıkar. Enerjiniz yükseldiğinde, evren size yanıt verir. Artık yapmak değil, tamamen olmak durumundasınız.
Ve işte bu, gerçek dönüşümün özü ve yeni bir yaşam biçiminin başlangıcıdır. Her düşünceniz ve hissettiğiniz her duygu, kuantum alanına bilgi dalgaları gönderir. Ancak çoğu insan her gün aynı düşünceleri düşünür, aynı duyguları hisseder ve aynı sonuçları yaratır. Bu tekrar eden döngü, yeni bir gerçeklik yaratmayı neredeyse imkansız hale getirir. Fakat enerjinizi yükseltmeyi ve bilincinizi yeni bir seviyeye ayarlamayı öğrendiğinizde, daha önce görmediğiniz olasılıkları keşfetmeye başlarsınız. Bu, bir radyo frekansını değiştirmek gibidir. Müzik her zaman oradadır. Ancak doğru frekansa ayarlanmadan onu duyamazsınız. Benzer şekilde, bilinciniz bir alıcıdır. Düşünceleriniz, duygularınız ve vizyonlarınız, bu alıcıyı belirli bir frekansa ayarlar. Yüksek bir uyum içinde olduğunuzda, sadece hayal etmekle kalmaz, aynı zamanda zaten var olan bir olasılıkla senkronize olursunuz. Bu, dönüşümün kuantum bilimiyle açıklanabilir hali, ancak bir o kadar da büyüleyici olan mistik bir deneyimdir. Artık dönüşümün temel prensiplerini anladığınıza göre, tek bir soru kalıyor: bu yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bu mesajı bulmanız bir tesadüf değil. İçinizdeki bir şey uyanmaya hazırdı. Geçmişin sınırlarını aşmaya, yeni bir varlık seviyesine geçmeye hazırdınız. Şimdi bir seçim yapmalısınız. Çoğu insanın yaptığı gibi, bu mesajı dinleyip, ilham alıp, sonra eski alışkanlıklarınıza geri dönebilirsiniz. Ya da burada ve şimdi, devrim niteliğinde bir karar verebilirsiniz. Bu karar, geçmişin ataletiyle yaşamayı bırakıp geleceğinizi bilinçli bir şekilde yaratmaya başlamaktır. Mucizevi olanı, sizin doğal haliniz olarak kabul etmeye başlamaktır. Evren, sizin enerji frekansınızı ve beklentilerinizi yansıtır. Bu yüzden dönüşümünüz için sadece ilham değil, tam bir bağlılık gereklidir. Her hücrenizde, her nefesinizde, olağanüstü olmayı seçmelisiniz. Bu yolculuğun sonunda, hem içsel hem de dışsal dünyanızda devasa değişimler göreceksiniz. Fakat unutmayın, dünya aynı kalacak. İnsanlar, alışkanlıklarından kolay kolay vazgeçmez. Dönüşümünüz, etrafınızdaki bazı ilişkilerin ya da durumların değişmesine neden olabilir. Bu ilk başta zorlayıcı gibi görünse de, aslında yeni bir gerçekliğin habercisidir. Artık sizinle aynı frekansta titreşen insanlar ve fırsatlar hayatınıza girmeye başlayacaktır.
Gerçek başarı, sadece dışsal sonuçlar değil, tamamen yeni bir varlık seviyesine ulaşmaktır. Artık bu yeni haliniz doğal bir şekilde hayatınızın bir parçası olur. Eski benliğinize tutunmadan, kendinizi sürekli yeniden yaratmayı seçersiniz. İşte bu, bilinçli bir yaşamın, gerçek bir dönüşümün ve sonsuz potansiyelin kilidini açmanın anahtarıdır. Evrenin sürekli olarak enerjinize yanıt verdiğini ve en derin inançlarınızı yansıttığını unutmayın. Şimdi, size son bir kez soruyorum. Tanıdık olanı bırakmaya, bilinmeyene kucak açmaya hazır mısınız? Bu yolculuğun ilk adımı sizinle başlıyor. Şimdi, yeni hayatınızı yaratmaya başlayın.